Cumhurbaşkanı, Fransa Cumhuriyeti'nin ülkemize atanan Büyükelçisi, Zatı
Başkan Recep Tayyip Erdoğan güven mektubu sunan büyükelçileri kabul etti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Fransa'nın Ankara Büyükelçisi Isabella Dumont'u kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabulde Büyükelçi Dumont, Erdoğan'a güven mektubu sundu. Dumont'un bazı büyükelçilik mensuplarını Başkan Erdoğan'a takdiminin ardından hatıra fotoğrafı çektirildi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Norveç'in Ankara Büyükelçisi Andreas Gaarder'i kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabulde Gaarder, Erdoğan'a güven mektubu sundu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Mısır'ın Ankara Büyükelçisi Amr El Hamami'yi de kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabulde Büyükelçi Hamami Erdoğan'a güven mektubu sundu. Hamami'nin ailesi ve bazı büyükelçilik mensuplarını Başkan Erdoğan'a takdiminin ardından hatıra fotoğrafı çektirildi. Türkiye ve Mısır arasında 2021'de başlayan normalleşme süreci sonrası iki ülke arasında Temmuz ayında önemli bir adım atılmıştı. İki ülke Dışişleri Bakanlıkları 13 yıl sonra ortak bir açıklama yaparak diplomatik ilişkilerin yeniden büyükelçi düzeyine çıkarıldığını duyurdu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Suudi Arabistan Büyükelçisi Fahad bin Asad bin Abu Al-Nasr'ı kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabulde Abu Al-Nasr, Başkan Erdoğan'a güven mektubu sundu. Fahad bin Asad bin Abu Al-Nasr'ın ailesi ve bazı büyükelçilik mensuplarını Başkan Erdoğan'a takdiminin ardından hatıra fotoğrafı çektirildi.